Allah'ın Celle Celaluhu Kur'an'da ve hadislerde geçen pek çok ismi vardır. Bunlardan doksan dokuz tanesi hadis-i şeriflerde bildirilmiştir. Allah Resulü bir hadis-i şeriflerine şöyle buyurmuşlardır. Allah'ın doksan dokuz ismi vardır. Bunları belleyip sayan, Allah ile muamelesinde Esma-i Hüsna'nın sınırlarını muhafaza edip onlara güzelce riayet ederek kullukta bulunan cennete girer. Hadisin devamında Allah'ın doksan dokuz ismi bildirilmiştir ki şunlardır. Allah, Cenab-ı Hakk'ın bütün isim ve sıfatlarını kendinde toplayan zatına delalet eden özel ismi. Rahman, bütün mahlukatına, inanana, inanmayana merhamet edip nimetlendiren. Rahim, Allah'ın Rahman sıfatıyla lütfettiklerini imanla güzelce değerlendirenlere hususi rahmetini ifade eden ve çok merhametli manasına gelen ismi. Melik, varlığın gerçek hükümdarı. Kuddüs, her türlü kusur ve noksanlıktan uzak, tahdit ve tasvire sığmayan, her özelliğinde mükemmel olan tertemiz. Selam, her türlü selametin kaynağı, ayıptan, kusurdan, eksiklikten salim kullarını selamete çıkaran. Mümin, iman, emniyet veren, şüphe ve tereddütleri kaldıran, kendisine sığınanlara iman, korkanlara eman verip onları koruyan. Müheymin, görüp gözeten, her şeye şahit olan ve koruyup siyanet eden. Aziz, üstün kudret sahibi, mutlak galip. Cabbar, yarattıklarının hallerini ve işlerini düzelten, iradesiyle onları istediği şekilde yöneten ve hükmünün yerine gelmesine karşı konulamayan. Mütekebbir, her şeyde ve her hadisede büyüklüğünü gösteren, büyüklük, ululuk, azamet, kendisine mahsus, kendisinin hakkı olan. Halik, her şeyi yoktan yaratan. Bari, yarattıklarını düzgün ve eh- ahenkli kılan. Musavvir, bütün mahlukatlara özel suretlerini veren. Gaffar, kullarının günahlarını affederek örten, mağfireti engin olan. Kahhar, galip gelen, hükmeden, hakimiyet ve kudretle mahlukata galebe eden, onları istediği şekilde yöneten ve yönlendiren, isyankarları kahreden.
Vehhab, karşılıksız bol bol veren, lütfeden. Rezzak, mahlukatını rızıklandıran. Fettah, her bir müşkil ve hayır kapısını açan. Alim, her şeyi bilen. Kabız, hikmeti ve lütfu gereği sıkan, daraltan, ruhları alan. Basıt, açan, genişleten, ömürleri uzatan. Hafıt, dilediğini el aşağı eden, firavunları, cebbarları, kafirleri, hor ve hakirleri eyleyen. Rafi, dilediğini yücelten, yükselten. Muiz, dilediğini aziz kılan. Muzil, dilediğini zelil eden. Semi, her şeyi işiten. Basir, her şeyi gören. Hakem, hükmeden, iyiyi kötüden ayırt eden. Adl, adalet sahibi. Latif, lütfeden ve her şeyi incelikleriyle bilen. Habir, her şeyden haberdar olan. Halim, isyankarları cezalandırmakta aceleci olmayan. Azim, ululuk ve azamet sahibi. Gafur, günahları, hataları çok affedip örten. Şekür, kulların az amellerine karşı çok mükafat veren, sevaplarını kat kat arttıran. Ali, yaratılanlar üzerine kudretiyle yücelik sahibi. Kebir, büyük. Hafız, kendisinden hiçbir şey gizli kalmayan, kullarının yaptığı her şeyi kaydeden, kudretiyle gökleri ve yeri varlıkta tutan, insanları koruyup kollayan. Mukit, her şey üzerinde kadir, her şeyi gözeten ve her yaratılmışın azığını veren. Hasip, kafi gelen, hesap gören, hesaba çeken. Celil, karşısında hiçbir şeyde kendi kendine tutunamayacak azamet ve celili, celali ile her şeyi kahr ve yok edebilecek derecede büyüklük ve istiğnayı mutlak sahibi. Kerim, kerem ve ihsan sahibi. Rakip, insanların bütün yaptıklarını kayıt ve kontrol eden. Mucib, dua ve dilekleri kabul edip icabet eden. Vasi, ilmi, rahmeti, gınası her şeyi kuşatan. Hakim, hikmet sahibi, her şeyi yerli yerinde yapan. Vedud, sevilmeye çok layık olan, kullarını çok seven. Mecid, şanı yüce olan, sınırsız kerem sahibi. Bais, öldükten sonra dirilten, peygamber gönderen. Şedid, şehit, Kendisinden hiçbir şey saklanamayan, hiçbir şeyi unutmayan, her şeye şahit olan. Hak, varlığı kendinden, inkarı mümkün olmayan. Vekil, her şeyi tedbir ve idare eden, gözeten, kendisinden hiçbir şeyin bilgi bilgisi gizli kalmayan, varlıkların rızık ve idarelerine kendisine ait olan. Kavi, hiçbir halde kendisine aczin yol bulamadığı yegane güç ve kudret sahibi. Metin, kamil kuvvet ve tam iktidar sahibi. Veli, kendisine inananların dost ve yardımcısı olan, kainatın ve mahlukların işlerine tekeffül eden. Hamid, her türlü hamd ve övgüye layık olan. Muhsi, her şeyi bir sayıp hıfz eden. Mübdi, mahlukatı örneksiz ve yoktan yaratan. Mu'id, mahlukatı öldürdükten sonra tekrar yaratan. Muhyi, hayat veren. Mümit, öldüren. Hay, her zaman var olan hayat sahibi. Kayyum, zevalsiz, kaim olan ve her şeyin kıvam ve iradesini ayakta tutan. Vacit, zengin ve hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, dilediğini istediği anda meydana getiren. Macit, şanı yüce olan. Vahid, tek ve eşsiz. Samet, tam eksiği olmayan, her şey kendisine muhtaç olduğu halde kendisi hiçbir şeye muhtaç olmayan. Kadir, tam kudret sahibi, kudretin hiçbir surette aciz bulaşamayan. Muktedir, kendisine hiçbir şey mümteni, imkansız olmayan, şiddet veya kuvvet ile hiç kimsenin kendisine karşı çıkamayacağı tam kudret sahibi. Mukaddim, dilediğini öne alan. Muahhir, dilediğini geri alan. Evvel, bütün varlıklardan önce var olan, kendisine hiçbir şeyin sebkat etmediği zat. Ahir, sonu olmayan varlıkların geçmesinden sonra baki kalan. Zahir, her şeye galip, her şeyin üstünde olan yüce, delilleriyle, işleriyle aşikar olan. Batın, hiçbir gözün idrak edemeyeceği, hiçbir vehmin kuşatamayacağı, her şeyin içine nüfus eden, her şeye her şeyden daha yakın olan zat. Vali, bütün varlığı idare ve tasarruf eden. Müteali, her şeyden aşkın ve yüce olan. Berr, kullarına karşı çok şefkatli, iyiliği bol olan. Tevvab, kulların tevbelerini ve her yenilenmesinde onların tevbelerini kabul buyuran. Müntakim, suçları adaletiyle hak ettikleri cezaya çarptıran. Afüv, cezalandırmaya kadir olduğu halde lütfedip bağışlayan, affeden.
Rauf, merhametli, şefkati engin olan. Malikul mülk, mülkün gerçek sahibi, varlıklar üzerinde istediği gibi tasarruf eden. Zülcelali vel ikram, ululuk ve ikram sahibi. Muksit, adil, bütün işlerini yerli yerinde dengeli kılan. Cami, dilediği, istediği anda ve istediği yerde toplayan. Ganiyi, kimseye ihtiyacı bulunmayan ve her şeyin kendisine muhtaç olduğu zengin. Muni, dilediği zengin hale getiren. Mani, dilediğine engel olan, kullarından itaat edenleri kötülüklerden koruyan, yardım eden. Dar, elem ve zarar veren şeyleri yaratan ve dilediğini bunlarla imtihan eden. Nafi, hayır ve yarar veren şeyleri yaratan ve dilediğini bunlardan yararlandıran. Nur, alemlerin ve gönülleri nurlandıran. Hadi, hidayet eden, her şey varlıklarını sürdürme yollarını gösteren. Bedi, eşsiz bir biçimde yaratan. Baki, varlığının nihayeti olmayan, daimi var olan. Varis, her şey yokluğa döndükten sonra varlığı ve saltanatı devam eden, bütün servetleri hakiki sahibi. Reşit, her şeyi bir hikmet ve nizam üzere hedefine ulaştıran, yol gösteren. Sabur, isyankarları hemen cezalandırmayıp mühlet veren, çok sabırlı Celle Celaluhu. İlahi isimler bu sayılanlardan ibaret değildir. Hadis-i şerifte doksan dokuz sayısının zikredilmesi bunlardan başka ilahi isim yoktur anlamında bir sınırlama değildir. Bunlar en meşhur isimlerdir. Allah'ın sayısız ismi vardır. Biz Esma-i İlahi'nin tamamını biliyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kimsenin afet ve musibetler dolayısıyla tasalandığında okuması için talim ettikleri duada Allah'ım ben senin kulunum, kullarından bir erkekle bir kadının oğluyum. Pençemin senin kudret elindedir. Hakkımdaki kararın yürürlükte ve takdirin adilanedir. Senden kendimi isimlendirdiğin, kitabında zikrettiğim, mahlukatından herhangi birine öğrettiğin veya gayb ilminde kendine tahsis ettiğin her isminin hürmetine, Kur'an'ın kalbimin baharı, gözümün nuru, hüzün, gam ve tasamın gidericisi kılmanı diliyorum buyuruyor. Demek ki sadece bir insanın bildiği, yalnız bir kitapta zikredilmiş, tek bir salih kul, cin veya meleğe bildirilmiş ya da nezd-i uluhiyette mazhar-ı ihtisar olmuş, yani kimseye bildirilmeyip ilmi ilahiye has kılınmış isimler de vardır.